Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün aklınızdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Konu başlığımda seni tamamen unuttu mu, kafasından çıkardı mı? Veya aklının bir köşesinde halen duruyor musun? Ve duruyorsan ne şekil? Kolektif için bu açılım olacak. Yani her şey herkese uymayabilir. Siz uyanı kendinize kabul edin, uymayanı evrene geri yollayın. Zamansız zamana niyet ederek bu açılımı yapmak istiyorum. Ne zaman bu video önünüze gelirse o zaman sizin için geçerli olacak. Ve çok uzatmadan aklınızdaki kişiye sorular soracağım. İşte anın enerjisine sevgili aklımdaki kişi. Sen nasılsın? İyi misin? Hangi enerjiye sahipsin bugün? Veyahut da şu an? Anın enerjisinde sevgili aklımdaki kişi. Sen nasılsın? Bana söyler misin? Kanalıma abone olan insanlara çok teşekkür ediyorum. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Zamansız zamana niyet ederek bu açılımı yapmak istiyorum ve sevgili aklımdaki kişi, sen nasılsın? Ben bir şeye çok üzüldüm, çok karamsarım. Melankolik hale düşmüş olabilirim. Biraz alkolü fazla tüketiyor olabilirim. Aklınızdaki kişinin enerjisi bu. Benim enerjim düşük. Enerji vampirliğe açığım. Ve aslında ama bunu gizlemek istiyorum. Üzüldüğümü, melankolik halimi gizlemek istiyorum. Dışarıya karşı beni görenler güler yüzlü, neşeli görebilir. Ama benim iç dünyam farklı. Benim iç dünyam biraz depresif, dediğim gibi melankolik. Yani hayatın olum, olumsuz taraflarına bakıyorum. Ve benim gizlediğim birçok şeyler var dışarıya karşı. Bu benim melankolik halim enerjimi düşürüyor ve daha çok gizliyorum her şeyi herkesten. Ama ben bir konuşma yapmak istiyorum. Ben bir konuşma yapmak istiyorum.
Bu benimle ilgili mi konuşmak istiyorsun? Benimle ilgili mi konuşmak istiyorsun? Evet, seninle tekrar iletişime geçmek istiyorum. Ama benim kararlarım net seninle ilgili. Sana bir çift sözlerim var. Yani bir çift laflar söyler size. Yani tepkisi olabilir. Siz derseniz sen bunu bunu yaptın, onun lafları da hazır olur diyebilirim. Ee, bu kişi bir karar almış sizinle ilgili. Net bir karar. Kılıcını almış yani. Sen bana hesap sorarsan benim aklım başımda. Ben tamam bazı şeyleri gizliyor olabilirim ama seninle ilgili benim kararlarım net. Oo, ölüm kartı geldi. Biz bittik. Bu ilişki bitti. Bu ilişkiyi bitiren demek ki yani kırgın veyahut da kızgın olduğu taraflar biz bittik diyor. Biz bittik. Evet, ölüm kartını verdi ama buna çok öfkeleniyor. E tamam, bitirdiysen benim kararım net diyor. Benim kararım çok net. E bitirdiysen niye öfkeleniyorsun? Niye kızıyorsun? Yani karşınızda olsa kavga edecek. İyi ki ne karşınızda değil. Sen beni kıpırdamaya yani yer bırakmadın diyor. Yani düşünüyorum gece yatın, yatağa yatınca düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. İşin içine çıkamıyorum. Belki uyuyamıyorum. Seni düşünüyorum. Ama kıpırdamaya korkuyorum. Çünkü benim kalbim kırıldı, senin kalbin kırıldı. Belki başkasının daha bir kalbi kırıldı. Bilmiyorum ama kıpırdamaya korkuyorum. Neden? Neden kıpırdamaya korkuyorsun? Çünkü benim beklentilerim var. Bu neyle ilgili? Benim beklentilerim demek ki senden yana ilgili ve ben benim beklentilerim karşılanmadı ve ben birçok şeyler için bir pişmanlığım ki anlatamam. Ben pişmanım. Ama bir tek konu için değil, birçok konu için. Seninle ilgili bir pişmanlıklarım var. Neden? Senin beklentilerin neymiş? Ve pişmanlığın neymiş?
Ben anladım ki sen bir tılsım kraliçesisin. Ve biz ani bir araya geldik, aniden ayrıldık. Bu ayrılma sebebine de size suç buluyor. Demek ki yani benim düşüncelerim, ben kıpırdayamıyorum yani. Ben sana karşı bir ateş kralı gibi karşılaştım. Yani sana ateş kralı gibi karşılı, yani geçmişte ben senin sana karşı enerjim bir ateş kralı, kralıydı. Yani atak, sürekli mesaj atan, sürekli konuşmak isteyen, enerjisi yüksek <clears throat> ama daha çok tutkularıyla <clears throat> yaklaşan birisi var ama ben anladım ki sen bir tılsım kraliçesisin. Yani benim sana yaklaşma tarzım doğru olmadığını anladım. Yani bizim aramızdaki bakış açımız çok farklıydı. Ben bunu şimdi şimdi anladım. Ben sana hata yapmış olabilirim. Evet. Ve ben sana adil davranmak istiyorum. Ben sana adil davranmam için de sana bir ateş kralı gibi yaklaşmamam lazım. Demek ki ben sana bir tılsım kralı gibi yaklaşmam lazım. Ve onun için bu düşünceler içinde boğuluyorum. Önümü göremiyorum. Kendimi tutsak hissediyorum. Ve sana adil, adil davranmadığımın farkındayım. Çünkü ben sana başta doğruları gizledim. Yani ya, yalan söyledim olabilir, yalan söylemiş olabilir veyahutsa doğruları gizlemiş olabilir. Ve senin beni halen beklediğini biliyorum ama biz bittik diyor. Biz bittik. Tekrar kule kartı verdi. Belki biz bitmek zorunda kaldık çünkü benim hayatımda zaten başka birisi vardı. Evet. <clears throat> Ve ben adil davranmadığımı biliyorum diyor. Tamam. Okey. O zaman <clears throat> bu kartlarımı topluyorum. Asıl soruya geçeceğim. Sevgili aklımdaki kişi. Sen beni tamamen unuttun mu? Sen beni tamamen unuttun mu? Kolektifin hayrına, bütünün en yüksek hayrına bu açılımı yapmak istiyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Sen beni tamamen unuttun mu?
Yani tamamen unuttun mu deyince ben yani sen benim aklıma gelince ben kendimi mutlu hissediyorum. Ben bir kutlama yaşadım çünkü seninle ilgili. Yani sen benim hayatıma girdin ve ben çok mutlu oldum. Ama bir takım doğru gitmeyen bir durumlar var ve benim önümü göremediğim bir, bir takım unsurlar var seninle ilgili. Ben birçok şeyle aynı anda uğraşıyor olabilirim. Sana gereken vakit ayıramıyor olabilirim. Ee, ama senden bir araya tekrar gelmek istiyorum. Senden bu kutlamayı tekrar yaşamak istiyorum. Bu konu hakkında da ama ikilemdeyim. Belki benim hayatımda zaten başka birisi var ve sen bunu kabul eder misin? Veyahut da iki durumu aynı anda yürütebilir miyim? Ondan pek emin değilim. Çünkü sen bir tılsım dokuzlususun. <clears throat> Sen bir tılsım dokuzlusun. Sen zaten hayatını tek başına sürdürmesini biliyorsun her konuda. Ama ben de bir ateş kralıyım. Ben tutkularımla, dürtülerimle sana yaklaşabilirim. Yoksa benim zaten, zaten sana karşı tutkularım var. Halen var. Peki. <clears throat> Ben seninle zaten duygusal yeni bir başlangıç yapmıştım. Benim sana karşı duygularım var. Senin bana karşı duygularını bildiğim gibi bil ki senin de benim de sana karşı duygularım olduğunu. Ve sen bir benim hayatımda bir azize olarak geldin. Yani benim ruh eşi olduğunu şimdi şimdi anlıyor olabilirim. Veyahut da zaten benim hayatımda bir azize, bir evli olduğum bir kişi vardı. <clears throat> Ve, veya Azize aynı zamanda da sessizliği temsil ediyor. Aramızdaki sessizlik beni bitiriyor. Belimi iki büklüm ediyor. Çünkü düşünceler içinden çıkamıyorum. Benim, beni bu durum tutsak hissettir-, hissettiriyor. <clears throat> Benim seninle tekrar bir kutlama yaşamam için sana bir tılsım kralı gibi yaklaşmam lazım.
Evet, sana o değeri göstermem lazım ama bu ikilemi bitirmem lazım. Yani ikilemde kaldığım ne durum varsa sana gelmem için ben bu ikilemden çıkmam lazım. Veyahutsa benim hayatımda kimse olmaması lazım. Belki şimdi var ama sen bunu kabul etmeyebilirsin. Çünkü sen teksin. Sen bir tılsım dokuzlusun. Sen teksin. Ve belki benim hayatımda birinin olmasını kabul etmeyebilirsin. Ve o yüzden biz bittik. Ve bu durumun iş, yani bu işin içinden çıkamıyorum. Bu işin içinden çıkamıyorum. Çünkü ben bir azizim. Yani hem toplum önündeki statümü düşünürüm. Toplum ne der, el alem ne der diye düşünürüm. Hem de ben evli olabilirim. Ben senin ruh eşin olabilirim. O zaman yani net bir söyle. Bu aziz kartıyla ne demek istiyorsun sen? Senin bana karşı duyguların olduğunu biliyorum. Ve sen bir karar almış olabilirsin. Veyahut da ben bir karar almak zorunda kaldım. Belki bu niye karar aldın sen? Neden? Çünkü ben de seni sevdim. Ama belki ben senin bana karşı duyguların olduğu halde ve ben de seni sevdiğim halde veya veya şöyle de diyebilirim. Bu süreç içinde belki siz başka bir insanla beraber olduysanız ya da başka bir ilişkiye başladıysanız, geçmiştekini de unutamıyorsanız bu kişi bunu duymuş olabilir ve aldığı karar yani her neyse başkalarının ağzına bakmış olabilir. Biraz da kıskançlık enerjisi var. Yani belli ki sizi suçlayan birisi var burada. Yani size bir öfkesi var. İnanılmaz derecede bir öfkesi var. Çünkü sizi kıskanıyor olabilir. Ee, hayatınızda başka birisi var mı diye, yani o, o aklına geldi mi, siz onun aklına gelirseniz o zaman diyor ki yani ben daha onunla bir iletişimim yok. Benim aklıma geldiğinde benim bir takım pişmanlıklarım var. Elimden bir şey de gelmiyor. Ve şimdi ben duyarsam başka birisi var hayatında, bu beni çok öfkelendiriyor. Çünkü ben seni kıskanıyorum. Yani başkalarıyla beraber olmanı istemiyorum.
Ve ben sana karşı büyük, benim sana karşı büyük bir öfkem var veyahut da ben çok sinirleniyorum bu duruma. E o zaman gel. Niye gelmiyorsun? Bu durum beni çok yordu, biliyor musun? Bu durum beni çok yordu. Sen çok güçlüsün veyahut da burada bir güç savaşı var. Veyahut da ben gücümü toparlamam lazım ki seni çok düşünüyorum. Senin gücünü düşünüyorum. Sen benim üzerimde çok fazla etkin var. Ve ben bu durumu çok fazla düşünüyorum. Veyahut da seni çok fazla düşünüyorum. Ama ikilemdeyim. Neden? Çünkü biz bittik, öldü. Ölüm kartını verdi. Neyi bitti? Ölüm kartını neden verdin? Sen bu ilişkiyi bitirip bitirmediğinden emin değilim. Seni stalkluyor olabilirim. Sana küçük bir adımım olacak, evet. Ve benim aldığım bir karar vardı. Veyahut da aldığım bir karar şu. Seninle ilgili. Çok büyük bir ihtimal vermiyorum. Tek, tekrar bir araya gelmemize çok büyük bir ihtimal vermiyorum. Çünkü düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. İşin içinden çıkamıyorum. Belki başkalarının ağzına bakarak öyle davrandım ama bu seninle ilgili bir türlü işin içinden çıkamıyorum. O zaman sen beni kafandan sildin demek. Hayır. Sana karşı inanılmaz derece çekiliyorum. Ve sana duygularımla gelmek istiyorum. Ben sana duygularımla gelmek istiyorum. Ve ben sana gereken emeği yapacağım. Çünkü ben seni çok özlüyorum. Ben geçmişi çok özlüyorum. Ben geçmişte takılı kalıyorum. O zaman sen beni unutmadın. Hayır. Unutmadım çünkü sana sadece duygularımla değil, sana dürtülerimle, tutkularımla da gelmek istiyorum. O zaman neden gelmiyorsun?
Çünkü ben tekrar bir araya gelmemizi hissediyorum. Evet, ben bu ilişkiye her türlü potansiyeli veriyorum. Seni zamana bıraktım, evet. Gerçi aslan adam gelmedi ama sana adil davranmak istiyorum. Ben bilgece davranmak istiyorum. Çünkü sen, sen güçlüsün. Güçlü olduğun için sana adil davranmak istiyorum. Sana küçük bir adımla değil, sana somut bir adımla gelmek istiyorum ve o yüzden sana adım atmam biraz zaman alabilir. O zaman sen bize de bir daha bir şans veriyorsun anladığım kadarıyla. Senin bana karşı duyguların varsa evet. Sen halen bir kupa kraliçesiysen evet. Ama sen evlilik istiyorsun. Sen gerçek bir ilişki içiyorsun ve bunun için de ben geçmişte senin kalbini kırmış olabilirim. Çünkü belki seninle beraberken başka bir insan daha vardı hayatımda. Çok fazla kalp kırıklığı var burada. Hem sizin kalbiniz kırılmış hem aklınızdaki kişinin kalbi kırılmış. Bunu onarabilir miyim? Pek emin değil bundan. Yani kalp kırıklıkları var. İki tarafında kalbi kırılmış. E o zaman gelecek misin? Bizim aramızda biraz büyük farklılıklar var. Kültür farkı, din farkı, bakış açımız farklı, seviyemiz farklı. Yani benim sana dürtülerimle yaklaşmam doğru olmayabilir. O yüzden bunları kapatmaya çalışıyorum. Bunları düşünmemeye çalışıyorum. Sana karşı çekilmem. Sen, belli ki seni hayatımdan pat diye çıkartamadım. İstedim belki ama çıkartamadım. Halen aklımın bir köşesindesin ama ben bu durumu kapatmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki ben sana gelmem için ciddi emek sarf etmem lazım bu ilişki için. Buna da pek hazır değil bu insan. Evet, aynen öyle. Sizi askıya almış. Askıya alan bir kişi var. Ee, yeni bir başlangıç yapmış hayatında. Yani geçmişi tamamen silmiş. Çünkü işin içinden çıkamıyor. Belli ki önceki ilişkilerinde de aynı hatayı yapmış olabilir. Ve bu durumu dengelemeye çalışıyor.
Ve e, yani ciddi bir ilişkiye veyahut da evliliğe sıcak bakmıyor o yüzden. Enerjisini düşürüyor. Bu düşünceler enerjisini düşürüyor. Ve bu kişi git gel yaşıyor size karşı. Bir git gel yaşıyor. Evet, ikilemde. Her zaman ikilemde. Bakın. Siz tekrar bir araya gelebilirsiniz. Çünkü kadersel bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Durumlar değişebilir. Bu ikilemden bu kişi çıkabilir. Bu ikilemden çıkıp size bir adımı olabilir. Tekrar yeni bir başlangıç. Aşıklar kartını verdi. Tekrar iletişime geçmek, yeni bir başlangıç yapmak olabilir. Veyahut da sizin bu kişiyle yaşadığınız her neyse, aşk, sevgili olmanız, ilişki yaşamanız, uzun kısa fark etmez. Kadersel bir birliktelik olup bunu kabul edip önünüze bakın diyor e, tarot. Önünüze bakın diyor tarot. Ben tekrar başka bir desteğiyle. Peki sevgili aklındaki kişi. O zaman biz tekrar bir araya gelecek miyiz? Biz tekrar bir araya gelecek miyiz? Ben bu durumu çok sorguluyorum. Ben bu durumu çok sorguluyorum ve o yüzden duygularıma sırtımı dönüyorum. Ben geçmişte sana karşı cimri davrandım, evet. Duygularım olduğu halde dile getirmemiş olabilirim, cimri davranmış olabilirim. Aslında seni kaybetmek de istemiyorum. Ve senden bir adım bekliyorum. Çünkü ben hissediyorum ki sen bana hesap soracaksın. Yani belki uzun zamandır iletişiminiz yoktu. Belki siz diyeceksiniz ki biz çok farklı boyuttayız. Sen çok farklı düşünüyorsun, ben çok farklı düşünüyorum diyebilirsiniz. Ve bu kişi bulunduğu yerde mutsuz. Yani sizden ayrı olsa bile bu kişi mutsuzluğa bürünmüş. Mutsuzluğu kabul, kabul ediyor. Çünkü siz bir imparatoriçesiniz onun hayatında. Size karşı daha halen duyguları olduğu halde, yani diyor ki sen bir ateş kraliçesi olsan da ben senden bir şeyleri yaşasam biz gerçekten güzel bir ilişki, güzel bir cinsellik yaşayabiliriz. Biz güzel bir kutlama yapabiliriz. Ama sen bundan uzaklaştın. Sen ev, aile, yuva peşindesin ve ciddi emek sarf etmem lazım ki Bu durum, yani ben bir ateş kralı, kralından vazgeçmem için, yani bir ateş kralı olarak bir ciddi ilişki için, bir evlilik için ciddi emek sarf edeceğimi biliyorum. Ya da etmek zorunda olduğumu biliyorum. Neden yapmıyorsun o zaman? Düşünüyorum. Yapabilir miyim diye düşünüyorum. Kafam karışık biraz. Geçmişte bu durum beni çok fazla yordu. Neden? Ben artık duygularıma yer vermek istiyorum. Geçmişte bu durum neden bitti deyince gerçekten hayatında başka birisi olmuş varken sizi hayatına almış olabilir. Duyguları var mıydı? Halen var. Ama bu duygusallığı da yaşamak isteyen birisi var burada. Sadece dürtüleriyle, tutkularıyla değil, duygusal anlamda da tatmin olmak istiyor ve size somut bir adımla gelmek istiyor. Baktı ki yani sadece dürtülerini değil, tutkularını değil, duygularına da karşı e, siz hitap etmiş ol, hitap ettiniz ki bu kişi diyor ki ben seni zamana bıraktım. Zamanı gelince ben sana duygusal bir adımla geleceğim. Ama bu ilişki benim istediğim gibi yürürse amenna. Çünkü siz çok fazla güçlüsünüz veyahutsa bu aklınızdaki kişi öyle hissediyor. Sen çok güçlüsün, sen benim için çok fazla güçlüsün. Ben o gücü kendimde bulamıyorum, göremiyorum diyebilir. Arkadaşlar benim açılımım bu kadardı. Umarım beğendiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir dahaki açılımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.